Emre İstanbul'dan ayağın tozuyla geldi. Yeni kuşlarla. Kaçak da var.
Nerede abi?
Kırçıllı posta ha şuraya. Aha baba karşıdaki konan değil mi? Bak beyaz. Bak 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 ileride bak.
Görmedim.
O değil mi?
Oha.
O neydi lan?
Maçı zannettim ben. Baska gidiyor. Şu baska var.
He.
Koltuk.
Yok yok bak şu bak gel buraya. Şu hizada bak beyaz bir şey var.
He o.
O değil mi?
O. Aynen o.
Bakın arkadaşlar kaçak var.
Sikeyim kuşu öleceğim.
Küfür için özür dileriz. Tam şu elimin hizasında bak martının orada. Aha kalktı Emre.
Geliyor mu?
Kalktı.
Nerede?
Göremedim ki. Ulan gelse ne güzel olur ha. Heyecan olur. Buradan Halil Kum abiye teşekkür ederiz. Bize bir tane dişi göndermiş bal. Gösteririz videoda. Burada neler var?
Bu da Adanalar dolapçıları var. Beyaz marka var.
Şu dolapçı mı yeni getirdin?
Aynen o, bir de abi orada siyah var. Bak Adana'nın yanında.
Ulan maşallah Kosova gibi ha. Şunu alsana eline. Çok güzel dolapçı ya. O fena döner.
Kanatlarını kesmişler. Ben de çektim abi.
İyi yapmışsın.
Gelsin.
Marka kimin?
Keşanlı Arap Yaşar.
He. Vallahi Kosova gibi çok güzel kuş. Fena döner ha. Göğüs gelir.
Göğüs dönüşlüymüş aynen. Öyle dediler.
Kosovalar öyle yapar. O kuş Kosova. Nereye gitti lan o?
Lan abi bir de açsaydım yakalardı.
Ya ama işte tam böyle geldik. Ben onu gördüm gelirken. Sana soracaktım, unuttum vallahi kuş kaçırdım mı diye.
He. Yok.
Bizim bu arada Arap yok Emre hala. Arap'ın 6. günü. Kayboldu değil mi?
Yok abi.
Oradan kalktı aşağı kaydı. Bir türlü yaz gelmedi ya.
Görse görse bir kere gelir de.
Mardin gibi fişek aldı lan. Evet bakıyoruz. Şöyle. Şöyle. Halil abinin gönderdiği kuş pal. Dişi. Teşekkür ederiz. Daha gelecek kuş vardı ama Emre arabasız gittiği için uğrayamamış. İnşallah otobüste bir şekilde gelecek.
Bu dişi. Sana bir şey diyeyim mi?
Hangi? Hangisi? Ha, o dişi ya.
Aynısı ya. Onun karasını düşün. Çok güzel yakışacaklar. Çocuk da dursun bakalım. Gönlü geçince geri getirir. Uçmuyor mu o?
Ne ya?
O.
Abi şeydi ya.
Sıkıntı mı?
Uçuyor, yok yok uçuyor. Hemen aşağı indiği için ben onu şey yaptım.
He. Zaten o şeyle besleyecek.
He?
O zaten kümese atacak, kanatlarını çekmiş öbürkünün de. İstanbul'da ne var ne yok?
Abi aynı bildiğin gibi hiçbir şey.
Özledin değil mi?
Özlemez mi?
Hani dönen dolapçı şu mu?
Hangisi?
Şu kara.
O olması lazım abi.
Ulan Arap çık gel be. Ulan şimdi Arap gelse sana burada mangal yakmayan ufu.
Dönen burada abi ya. Dönen bak şu.
He.
Arap.
Bu arada kaçağa bakalım.
Posta nerede abi abi?
Güzel bir kırçıllı postaydı ha.
Evet.
O da yeni gelmiş. Kanatları yarım. Kim bilir kim kaçırdı. Ana! Mesut'u arasana.
Mesut'un kimi?
Ara ara.
Onun değil abi. Onunki kırçılı değil öyle.
Gördün mü sen onları, kuşlarını?
Hı.
Sanki en son büyüyenleri de Ufuk abi ona verdi. Ben sana söyleyeyim. Bir ara bak göreceksin. Ara posta kaçırdım mı de. Kırçıllı. Kuşlar uçuyor. Bakalım Mesut mu?
Posta kaçırdın mı sen? Posta.
Kırçıllı.
Ha, bir tane kırçıllı posta geziyor da. Hı hı. Yok.
Değil mi? Kaçırmamış mı? Tamam, Mesut'un değil o zaman.
Kırçıllı.
Beyaz kırçıllı.
Beyaz kırçıllı ya. Şeylerin dolapçı renginde. Geldi de şimdi.
Mesut kaçırmamış.
Buraya. Geldi de şimdi buraya. Kaçak geldi gitti, yakalayamadı gitti. Yani daha kuşları salmamıştık da buradan geçti. Baştan mı? Tamam.
Orada bakıyoruz.
Yok mu?
Hı. Ay. Şeyin olmasın? Ufuk abinin kaymakçı.
O geçen Mardin kaçırdı ya. Ben oradan geçerken gördüm, aradım onu. Yarım saat sonra aradı, kuş inmiş ona.
Buraya çok geldi bir tane kaçırdı da hiç inmedi ya buraya.
O en son kaçan erkek oyunu geldi ona, geri geldi. O sahile doğru bastı gitti ya.
Bak ne var?
Arkadaşlar hava buz gibi. He?
Ne şu uçan ne?
Hani lan?
Ya bizim dolapçı herhalde. Aynen.
Ulan Arap olmasın?
Yok ya.
Dolapçı.
Yok dolapçı.
Ulan bir anda var ya.
Yo dönekmiş abi o ya.
Kimin bu?
Bizim nasıl dönüyor?
<laughs> Kanat dönüyor.
<laughs>
Ulan var ya bir anda. Bu Mesut'a geri gitmiyor herhalde.
Ama o kuş bence güzel dönecek. Ben inanıyorum.
Ne?
Onun üzerine tek düşsem
O ne? Bir şey diyeyim mi sana?
diye. He.
O göğsü çevirmez. Hep öyle döner o. Ya ister ya öyle de dönse yeter de. Keşke o postaya bir tane erkek alaydın.
Hangine?
Aha ona. Senin şeye güzel posta var ya, güzel renkli. Ben çok hoşuma gidiyor posta benim.
He abi dün internette buldum da aynısını siyah beyazını buldum.
Yok bir sen çarşamba günü pazar vardı.
Ben gittim.
Gittin mi pazara? Baktın mı?
Baktım yok abi. Şimdi Mesut'a dönek alacaktım oradan.
He.
Beğenmedim fazla. Hastaydı.
Bir gitsek hepimize birer tane de olsa kuş getireceğim de benim gitmem lazım hadi İstanbul'a. Olmuyor işte bak. Lan hep şunu var ya Arap kelebek zannediyorum ya. Bir çıksa gelse ya. Harbi üzdü bizi. Benim gördüğümde adaya doğru gitti biliyor musun? Demek ki sen gördün mü?
Ben buradan yani şöyle gidiyordu Çukurbağa'da. Hem de duraksızın yani çok hızlı gidiyordu.
He, oradan giderken de hızlıydı. Çok köpek çok ürküttü onu ya. Az kuş kalmış ha Emre.
Yo abi o kümesi açmadım ya.
Onu da uçuruyor mu? Onu da çıkar.
Hepsini uçuruyor.
Ama şeyi al onu.
Senin kuşları var ya abi. He?
Al onu.
Şunları sokayım. Bir de şey orada hep kelebek var ya.
Ayrı ayrı mı uçuruyorsun?
Ayrı ayrı uçuruyor.
Oo, bu işi biliyorsun artık ha Emre. Profesyonel oldun. İyi dur hadi durduralım onu açarken ellerim dondu. Herkes diyor ya abi bir isteğin varsa bir telefon kadar yakınız diye. İlla bir dostumuzu ararız yani.
Milyonlarca tanıdığımız var İstanbul'da. Buraya hala yaz gelmedi ya. Aç mı kuşlar?
Aç abi.
Açsana ya. İndir de burayı açalım. Biraz da oranın videosunu çekelim. Arkadaşlar posta gelmedi. Postadan istifade şu bizim Arap gelse yeter. Başka hiçbir şey istemem. Maalesef. Kuş, köpek o kadar korkuttu ki kuşu. Kuş arkasına bile bakmadı ya. Dönüyor mu kelebek?
Hangisi?
Şeyin kanadı geldi mi?
Hangisi abi?
Kızılın.
Bizim kestiğimiz mi? Yok abi, onu uçurmuyorum ki.
Şeyi de kaçırma. Ver onu tutayım ben istersen.
He?
Ver yeniyi tutayım ben. Halil abinin gönderdiğini.
Abi bunu tutacaksın da kaç tane var?
Heh.
Burada 3 tane 4 tane var yeni.
Ha, tamam o zaman atsan. Gözlerimde. Dönüyor mu bu?
Abi bunların hepsi yeni. Bilmiyorum.
Adam kelebek şovu yapacak ya. Aa, onun teki bulunmadı değil mi?
Yok abi.
Tüh. Palda bir hareket var gibi. Şunda.
O yeni geldi abi ya. Onlar için deniyorum. Baktım hareket yok, direkt gönderiyorum ben.
Kimden geldi?
Yıldırım'dan birinden geldi.
Sanki böyle bir şeyler yapacak gibi o kuş. Ama
Karabaş da zaten yeni yeni böyle uzun uçuyor.
o herhalde pırıltıya şey yapıyor ya.
Çapara ne diyor abi? Boş.
Çaparı daha göremedik ki.
Abi.
He. Valla pala odaklandık da. Ya bunlar sonradan da patlayabilir Emre.
Bakalım bekliyoruz abi.
Şimdi yeni kuşlar hemen bir şey yapmayabilir bu kümeste.
Aynen.
Ama yumurtaya göğsünü koydu mu birden patlayabilir bu kuşlar.
Pahalı zaten çok uçuyor abi. Nefesli. Yay gibi. Böyle yatık bir kuş da değil.
Dur bakalım pala bakalım şimdi.
Bir tanesi yok. Nerede acaba?
Ne o?
Kaplan.
Şu en üstteki.
En üstteki kaplan aynen.
<clears throat> Ay ay. O kuştan haber yok bak. Bak o karabaş. Başlar bu he.
Aynen. O ufak ufak yapıyor bir şeyler abi. Abi kaçak yakalasın.
Burada yok be. İstanbul'daki gibi değil ki.
Yok abi. Geçen İstanbul'da birinin kümesine çıktım gördün mü? 200-300 tane kuş uçuruyor.
Ben zannediyorum, diyorum ya sana burayı demir yapmış.
Bak bak bak. Görüyor musun hala abi? Kaçırdım.
Ama dediğim gibi ya. Bunlar şey, eşi meşi var mı bunlar?
Eşi çaparla eşi abi.
Tamam işte. Göğsünü yumurta o zaman patlatırlarsa patlatırlar. Bak bak gördün mü karabaşı?
Aynen.
İyi hadi gelsin. Soğuk ya.
Şuraya kümes yaptıracağım abi 4-5 tane.
İşte bak sana bir şey diyeyim mi?
Şuraya yaptıracağım. Ama de ben demirden yaptıracağım.
Ama dediğim gibi korkuluk da yaptırman lazım.
Ya bu tam şu duvarda güneş Oğlum
Buranın rüzgarı çok ya. Neyse kapatıyorum videoyu.
Tamam.
Çünkü soğuk. Bayağı esmeye başladı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.